Merhaba, ben EROL.
Ben İPEK. Bu videoda size N-Box isimli hareketten bahsedeceğim. Hadi başlayalım.
Bu hareket 3 top ile yapılabilen en zor hareketlerden bir tanesidir. Side swap'i 4-2x, 2x4. Yine senkron atış içeriyor. Box hareketinin side swap'i ile aynıdır. Eğer side swap hakkında bir bilginiz yok ise kartlar bölümünden side swap videomuza ulaşabilirsiniz.
Birinci adım tek top antrenmanı. Önünüzde bir çerçeve olduğunu düşünün ve çapraz uç kısımlarına ellerinizi yerleştirin. Atışımızı burada aşağıdan yukarı ve yukarıdan aşağı olmak üzere yapın. Aynı şeyi diğer tarafta da yapın. İkinci adım tek top antrenmanı ve parmak şıklatma. Bu harekette 4 atışını yapıyoruz. Yani dik olarak yukarı doğru aynı elle atıp tuttuğumuz bir atış yapıyoruz. Atışımızı yaptıktan sonra yine aynı elle topun üstünde parmak şıklatıyoruz. Daha sonra claw catch dediğimiz şekilde tutuyoruz ve topu aşağı indiriyoruz. Claw catch tutuşunu yaptıktan sonra topu tekrar atarken avuç içimiz yere bakacak.
Bu antrenmanda kullanmış olduğumuz parmak şıklatma hareketi aslında birinci adımda kullandığımız çapraz atışta yukarıki köşede tuttuğumuz hareketin yerine geçiyor.
Üçüncü adım iki top. Her elimizde birer top var ve bu adımda birinci ve ikinci adımı birleştiriyoruz. Yani iki top aynı anda elimizden çıkıyor. Sağ elimizdeki top düz bir şekilde yukarı çıkarken aynı anda sol elimizdeki topu çapraz bir şekilde diğer topun üstüne atıyoruz. Atışları yaptıktan sonra tutma şekli olarak sol elle attığımız çapraz topu sağ elimizle tutup sol elimize geri göndereceğiz. Sağ elimizle atmış olduğumuz düz topu ise claw olarak yakalayıp aşağı indireceğiz.
Bu hareketin zor bir hareket olduğunu söylemiştik. O yüzden bu antrenmanı çalışırken de uzun süre çalışmanızı öneririm. Temiz çıktığından ve doğru yaptığınızdan emin olun.
Ve sabırlı olun <laughs> diyorum. Ve sabırlı olun. <laughs> Dördüncü adım sol elde iki top antrenmanı. Sol elle dört atışını yaptıktan sonra diğer topu birinci adımda yapmış olduğumuz çapraz atış olarak yapıyoruz. Sol elden yapmış olduğumuz çapraz atışı sağ elle yakaladıktan sonra tekrar sol ele geri gönderiyoruz. Tam bu esnada sol elimiz dolu olduğu için ve yaptığımız çapraz atışı tutabilmek için sol elimizle 4 atıyoruz. Bu hareketin ritmi 4, çapraz, çapraz 4. 4, çapraz, çapraz 4. 4, çapraz, çapraz 4. Beşinci adım 3 top antrenmanı. Bu hareketi birkaç farklı şekilde başlayabilirsiniz. Bunlardan birisi box hareketini yaparken.
This is box.
Yes it is. <laughs> Box hareketinde rahat olduğunuz bir anda çapraz atışı ekleyebilirsiniz. Gaza geldi arkadaşlar. Diğer bir yöntem ise sol elle 4 atışını yaptıktan sonra direkt olarak n-box hareketine çapraz atarak girmek.
Bu harekette çapraz atışa dikkat etmemiz gerekiyor. Acele ettiğimiz için çapraz attığımız topu tutmak yerine hızlıca geri gönderebiliriz. Vurarak, yani diye ya da işte tokatlayarak ya da işte diye aşağı vurabilirsiniz. Vurmayın. Gördüğünüz gibi elimde top kalmadı. <laughs> Yapmanız gereken şey ise topu tutup geri göndermek. Tut, gönder. Tut, gönder. Düştü ama olsun. Elimde hala iki tane top var.
Tutmak çok önemli.
Tut, gönder. Tut, gönder. Tut, gönder.
Bu hareketi yaparken 4 atışını, çapraz atışı ve claw catch'i kullanıyoruz. Bu üç hareketi tekrar ederek hareketin sürekliliğini sağlayabilirsiniz.
4, çapraz claw. 4, çapraz claw.
4 çapraz claw, 4.
Burada dikkat etmemiz gereken bir konu daha var. Sağ elimiz ve sol elimizde birer tane 4 atışı yapıyor aslında. İkisinin de aynı seviyede olması gerekiyor normal koşullarda. Ancak çapraz atışımız olduğu için ve onu rahatlıkla tutup geri gönderebilmek için sağ elde attığımız 4'ü biraz daha alçak atabiliyoruz. Çünkü tutarken aslında daha hızlı yakalayabiliyoruz. Eğer daha yükseğe atarsak 4'ü bu sefer çapraz atışı tutmak için kolumuzu daha fazla kaldıracağız ve hareketi yapmakta zorlanacağız. O yüzden hareketi izlerken iki dördün farklı yüksekliklerde olduğuna dikkat edin.
Hareketi sağ ve sol olmak üzere çift yönlü yapmak istiyorsanız bütün bu yaptığımız antrenmanları sol elinizle de yapmayı unutmayın. Bu videoda sizlere N-box isimli hareketi anlatmaya çalıştık.
Bu hareketin zor olduğunu ve çalışmasının zaman alacağını unutmayın. Hareketi çalışırken sıkılabilirsiniz, yorulabilirsiniz ama sabırlı olun. Muhakkak çalıştığınızda bu hareket çıkacaktır.
Videolarımızı beğendiyseniz beğenmeyi ve bizi desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Kedi gibi oldu.
Bu videoda size N-box isimli hareketten bahsedeceğiz. Çok zor bir hareket.
Bu hareket
<laughs> Yaprak düştü.
3 top. <laughs> Bu hareket 3. <laughs> Bu hareketteki çapraz atışı yukarıda tuttuğunuzdan emin olun. Topu tokatlamayın. <laughs> Ne diyeceğim bilmiyorum.
Toka böyle. <laughs>
Devam. Bu harekette çapraz atışta dikkat etmeniz gereken bir konu var. Bu da attığınız topu tuttuğunuzdan emin olmak. Acele ederek. <laughs>
Atışını yani
Köpek avlıyor. Tam su çekmiyor.
bu antrenmanda parmak şıklattığımız yer bir önceki adımda
Köpecik.
Box hareketinde rahat ol.
Köpek gidiyor, karga geliyor ya.
Bu antrenmanda yapmış olduğumuz parmak şıklatma bir önceki adımda yaptığımız çapraz atışta yukarıda da yakaladığımız top. Olmadı.
Yukarıdaki köşede desen köşeyi bekliyor.
Bu antrenmanda yapmış olduğumuz parmak şıklatma bir önceki adımda yapmış olduğumuz çapraz olup... <laughs> Nasıl bir cümle bu ya?
Hadi hadi hadi. <laughs> Toparla, yaparsın. Birazcık geri çek.
Bir önceki adımda yapmış olduğumuz çapraz atıştaki üst köşedeki top.
Üst köşede yakaladığımız top.
Bu adımda yapmış olduğumuz parmak şıklatma bir önceki antrenmanda. Bu antrenmanda yapmış olduğumuz parmak şıklatma bir önceki yapmış olduğumuz antrenmanda çapraz attığımız topu üst <laughs> Gel gel.
Oha, çok güzel hareket. Ne yapıyorsun lan?
Wow!